Mersin, Yampar, Kızılalan bölgesinde Black Splendor erik çeşidimizle alakalı Abdullah Mutluay'ın bahçesine geldik. Selamünaleyküm Abdullah abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Abi elindeki ne?
Elindeki ben erik diye biliyorum ama arkadaşlar erik değil diyorlar. Bunlar başka bir şey diyorlar ama Black Splendor erik yani cinsi.
Erik. Yani şu anda 3 tanesi nereden baksan 900 grama doğru.
Abi 3 tanesi 900 gram gelir de 4 tanesi kesin 1 kilo gelir.
Eyvallah.
He.
Onlara da zaten teraziyle onu insanlara göstereceğiz.
He. Onu göstereceğiz, evet.
Abim burada senin yaptığın çalışmalarla ilgili bu çeşitle Black Splendor'dan şu an şu gördüğün kalibrede herhangi bir bahçede var mı yok mu?
Abi ben gezdiğim bahçelerde bu kaliteyi görmedim hiçbir kimsenin. Arkadaşların bahçelerine gidiyorum. Bu seviyede bir şey bahçe görmedim yani.
Eyvallah.
He.
Biz buraya tabandan sıfırdan itibaren gübrelerle beraber ne uygulattık?
Abi buraya ağaçlar harekete geçmesine 15 gün kala 20 gün kala Golden X ve Branch uyguladık kökten.
Safyos'un braçı uyguladı.
Safyosun uyguladık. Ondan sonra ağaçlar harekete geçti. Onun Asfagold uyguladık. Tam şey döneminde çiçek döneminde uyguladık.
Eyvallah. Orada AgroLive'la tutturucu olur.
He. Agrolive'yi de uyguladık. Asfagold da uyguladık.
O senin ana kalemlerin olmuş zaten.
He.
He.
Onlar olmazsa olmaz ya. Ana kalem onlar yani.
Eyvallah. Bir de burada abi üreticiler genelde özellikle bak bu yıl burada soğuk olarak dolu bir şey herhangi yağdı mı?
He. Abi tam ağaçlar harekete geçti, böyle bir santim filiz vermeye başladı. Yoğun bir dolu yağdı. Dolu yağdı ve bütün şeyleri döktü yani. Filizleri döktü.
Eyvallah.
İçlerinde sadece saçmalamış böyle küçük küçük erikler gözüküyordu. Ağaçta başka bir şey göremiyorduk.
Sen de hüsrana uğradın.
Netice hüsran oldu. Ben dedim herhalde bir sene Allah kısmetimizi gene herhalde az verecek falan diyorduk. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Biz mücadelemize devam ettik. Ve arkadaşlarımın ve Zahir Kaçmaz'ın sayesinde uygulamalarımızı yaptık.
Allah razı olsun abi.
Önce Allah'a emanet olduk, sonra arkadaşlara.
Eyvallah.
He.
Burada mantarla ilgili yani bizim işte tiramdır, ziramdır ya da mantarla ilgili herhangi bir ilaç uyguladınız mı?
Yok abi, ben mantar ilacı kullanmadım. Sadece Asfagold kullandım burada.
Periyodik olarak onu size kullandık.
He.
Siz de bir de meyvede leke olur düşüncesiyle bir hafta önceden kestik onu.
He. Yok. He, onu yani meyvede belki leke olur diyerekten mana buluyorlar zaten. <laughs> Tüccarlar bahane arıyorlar. Onun için vermedim. Şu anda da bir sıkıntımız yok abi. He.
Elhamdülillah abim benim.
He.
Ferhat, bu konuda sen ne diyeceksin canım?
Abi benim diyecek bir sözüm yok. Şöyle gelir misin abicim?
Abdullah abim gerekeni söyledi. Buyur abi.
Yani şuradaki tutumlarla ilgili homojenliğe bak.
Buyur abi. Şuraya bakalım abi.
Arkadaşlar bakın.
Başka ağaca bakalım abi. Şuraya bakalım. Şuraya çevirelim abicim.
Aynen.
Bunlar ben erik diye bilmiyorum abi. Bu erikse bizim gördüklerimiz ne yani? Bunu abartısı söylüyoruz.
Eyvallah.
Halep oradaysa arşın burada diyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Şuradan bakın, diğer ağaçlara da bakalım arkadaşlar.
Evet abi.
Bakın. Üçü bir arada, beşi bir arada. Hepsi homojen bir şekilde ta eteklere varana kadar arkadaşlar. Bakın. Burada mükemmel tutumları görüyoruz. Abdullah abi, burası tahminen 2 gün sonra hasata başlayacaksınız.
Evet, 2 gün sonra tepelerini bir gezdireceğiz yani. O tepelerde gelen meyveler var.
Şu anki gördüklerinizi zaten bunlar şale ve viyola girecekler.
Onları he. Ya bunlar şaleye girmez, viyola girer.
En tepe meyveyi çeker misin abicim? Abdullah abi konuşuyor.
Eyvallah, eyvallah.
En tepe üçler görüyorum abi.
He.
Kavun karpuz niyetinde yani.
Eyvallah. Abim benim, bereketli olsun. Allah muvaffak etsin sizleri. Siz kazanırsanız, mutlu olursanız biz sizden daha da çok mutlu oluruz.
Allah'ım kimsenin emeğini zayi etmesin.
Eyvallah.
Herkese başarılar diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum yani.
Allah razı olsun.
He.
Eyvallah.